Efendim yine Kazakistan'la devam edelim. Kazakistan pandeminin yarattığı hasarları hızla gidermek üzere sağlık sektörü, tarım, hayvancılık ve eğitim alanlarında gelişmeyi hedef alan bir reform paketi açıkladı. Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Abzal Saparbekuli, Cumhurbaşkanı Tokayev'in açıkladığı reform paketine ilişkin bir basın toplantısı düzenledi.
Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Abzal Saparbekuli, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'in Ulusa Sesleniş konuşmasıyla kamuoyuna duyurduğu reformlarla ilgili açıklama yaptı. Saparbekuli, Cumhurbaşkanı Tokayev'in Ulusa Sesleniş konuşmasında belirlediği hedeflere değindi.
Kazakistan 2060 yılına kadar karbon nötrlüğüne ulaşmalıdır. Yani yenilenebilir enerjinin payının artması gerekmektedir. Ulusal dijitalleşme projesi çerçevesinde en az 100 bin yüksek nitelikli bilişim teknoloji uzmanı yetiştirilmesi gerekiyor.
Saparbekuli, sağlık sektörünün ve eğitim sisteminin geliştirilmesiyle ilgili alınması gereken önlemleri de sıraladı.
Dünya Sağlık Örgütü tarafından tescil edilen aşıların teminini hızlandırmak, ayrıca düzenli aşılara geçiş için tüm sağlık sisteminin hazırlanması da gereklidir. 2025 yılına kadar Kazakistan'da en az 1000 okul inşaatı.
Saparbekuli, iklim değişiklikleri sebebiyle tarım politikasında girişimlerin yapılacağını da söyledi.